Merhaba teknoloji severler. Bugün sizlerle oyuncu farelerinde kullanılan ekstra ağırlıkların gerçekten işe yarayıp yaramadığını inceleyeceğiz. Birçok oyuncu özellikle F P S MOBA oyunlarında fare ağırlığının oyun performansını etkile-, etkileyebileceğini söylüyor. Peki bu ne kadar doğru? Ağır mı, hafif mi daha iyi? Hadi bu konuyu detaylı bir şekilde ele alalım. Öncelikle kendi deneyimimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. EXCALIBUR markalı E X sekiz modeline ait bir oyuncu mouse'u aldım. Bu mouse'u kutudan çıkardığımda arkadaşlar ekstra ağırlık kutusunun olduğunu fark ettim. Şöyle göstereyim. Extra weight olarak geçiyor. Weight ağırlık, bilenler bilir. Bu kutu arkadaşlar farenin alt kısmında şöyle ağırlık parçalarını koyacağımız bir yuvarlak kapağımız bulunuyor. Bu kapağı şöyle çevirdiğimizde açınca içerisinden dört tane şöyle yuvarlak haznesi bulunuyor. Bunları da arkadaşlar şöyle ekstra ağırlık kutumuzu açalım. Şöyle göstereyim. dört tane yuvarlak parçamız var arkadaşlar. Bunları da böyle yakından göstermiş olayım. Şöyle bir parça arkadaşlar. Bunları farenin alt kısmına yerleştireceğiz. Şöyle küçük parçayı da göstereyim. Küçük parçaların üçü de aynı arkadaşlar. Şöyle çıkartalım kutudan. Şuralara yerleştiriyoruz. Bunlar fareyi ağırlaştıracak. Yani fare normalde hafif. Gerçekten işlevli bir mouse'um var. Ben seviyorum. Şöyle biraz zor kapanıyor. Bayağı ağırlaştığını söyleyebilirim yani. Arkası çünkü çok hafifti. Fark ediyor gerçekten. Evet. Şimdi bu sayede faremin ağırlığını tamamen kendime göre ayarlayabileceğim arkadaşlar. Şimdi gelin bu ağırlıkların gerçekten ne işe yaradığını birlikte inceleyelim. Ağırlık nedir? Ne işe yarar? Oyuncu farelerinde bazı modeller kullanıcının tercihine göre ağırlığını değiştirmesi için ekstra ağırlıklarla birlikte gelir. Yani bu şekilde. Peki bu ağırlıklar tam olarak ne işe yarıyor? Daha kontrollü hareket, ağır bir fare ani hareketleri daha dengeli yapmanızı sağlar. Hızlı tepkiler için hafif fareler ise hızlı flick shot yani ani dönüşler için avantaj sağlayabilir. Kişisel tercih meselesi, bazı oyuncular ağır farelerin stabilitesini tercih ederken bazıları hafif farelerin daha iyi performans gösterdiğini söylüyor. Hafif fare mi, ağır fare mi, avantajlar ve dezavantajlar, her iki seçeneğinde kendine göre avantajlar ve dezavantajları var. Bunları madde madde ele alalım. Hafif fare avantajları hızlı ve ani hareketler yapmaya olanak tanır. F P S oyunlarında daha hızlı nişan alma ve refleks gerektiren durumlarda avantaj sağlayabilir. Uzun süre kullanımda bilek yorgunluğunu azaltır. Hafif farenin dezavantajları daha az kontrol, özellikle hassas hareketler gerektiren oyunlarda zor olabilir. Düzgün nişan almak için daha fazla bilek ve kol hareketi gerektirebilir. Ağır fare avantajları daha stabil ve Kontrollü hareketler sağlıyor. Hassas nişan almayı kolaylaştırabilir. MOBA ve R T S gibi stratejik oyunlarda daha iyi kontrol sunabilir. Ağır farenin dezavantajları ise hızlı tepki vermeyi zorlaştırabilir. Uzun süre kullanımda bileği yorabilir. Yani bunlar benim düşüncem. Profesyonel oyuncular ne kullanıyor? E-spor dünyasına baktığımızda son yıllarda hafif farelerin daha popüler olduğunu görüyoruz. Özellikle F P S oyunlarında altmış seksen gram aralığındaki fareler daha çok tercih ediliyor. Özellikle F P S oyunlarında altmış seksen gram ağırlığındaki fareler daha çok tercih ediliyor. Ancak MOBA ve R T S oyuncularının bir kısmı hala ağır fareleri tercih ediyor. Yani oyun türüne ve kişisel rahatlığa bağlı olarak farklı tercihler söz konusu. Şimdi ise birkaç testten bahsedeceğim. Testleri şu şekilde yapabiliriz. AimLab Kovaaks F P S Aim Trainer ile nişan testi. Ağır ve hafif fare ile nişan alma süremizi, isabet oranımızı kıyaslayabiliriz. Gerçek oyun testinde örneğin Valorant, C S G O ve Apex Legends hafif fare ile refleks, hızlı refleks gerektiren anlarda performans nasıl? Ağır fare ile hassas nişan almak daha mı kolay? Günlük kullanım testi ise farenin ağırlığı uzun süreli kullanımda bilekte ve kolda yorgunluk yaratıyor mu? Testler sonucunda hangi farenin hangi senaryoda daha iyi çalıştığını görmüş oluruz. Oyun testleri ve uzun süreli kullanımda bilek ve kolda yorgunluk yapıp yapmadığını anlamak için Game Pulses oyun kanalında çeşitli oyunlar üzerinde test ederek sonuçları sizlerle paylaşacağız. Game Pulses kanalımızı takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Peki ağırlık gerçekten fark yaratıyor mu? Şu an elime aldığımda hissedebiliyorum ama kişisel tercihe bağlı. Eğer F P S oyunlarında hızlı refleksler gerekiyorsa hafif fareler avantajlı olabilir. Ama daha dengeli ve stabil bir nişan almak istiyorsanız ekstra ağırlıklar işinize yarayabilir. Ve siz hangi fareyi kullanıyorsunuz? Ağır mı, hafif mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Ayrıca beğenmeyi ve teknoloji dünyasından en güncel içerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.